Bu konuda Zübeyir abi. on altı yayın eviyle Zübeyir abi ne derdi diye bir soru sorsam bunları derdi işte. Bunları derdi. Bunları diyor zaten. Demiş zaten. Ama Zübeyir abi, Zübeyir abi diyenler bunu dikkat aldılar mı? Alıyorlar mı? Riyakar adamlar. Almadılar, almıyorlar. İşlerine gelmiyor ki. Evet. Nesilden nesile intikal ederek bir eldenlik kıyamete kadar devam ettirilmelidir. Bunda Risale-i Nur'un üstadımızdan gelen ayniyetçiliği ve üstadımıza aidiyetçiliğinin muhafazası ve dairemizin tesanüdünü, birlik ve beraberliğini, dirlik ve düzenini muhafaza bakımından sayılamayacak kadar faydalar vardır. Bunun dışında bir de Diyanet yayınlarsa Diyanete vermiştir. Bu Diyaneti yayınlamasına Zübeyir abi ne diyordu? Acaba onun fikri nedir diye sorduğun zaman işte anlatıyor. Tasvip ediyor. Taraftar oluyor. Diyanete vermiştir diyor üstad. Aynı görüşte. Diyanete vermiştir. Bunun haricinde tap yetkisi, basma yetkisi ve vekaleti hiçbir kimseye vermemiştir. Nur talebeleri, Diyanet böyle bir yayın yaparsa, bu sözü bizzat bize vasiyet etti ama ben biz sağlığımız durumuyla yerine getiremedik ama bizim ilgilendiğimiz, yetişmelerine hizmet ettiğimiz kardeşler yaptılar onu elhamdülillah. Nur talebeleri, Diyanet böyle bir yayın yaparsa, Risale-i Nur'un üstadımızdan gelen ayniyet ve aidiyetini korumak için Diyanete müracaatla bila bedel ücretsiz çalışıp böyle bir zarar ihtimalini önlemek sadakatini gösterirler. Şu cümleler Diyanet'in yayın yapmasının tasvibi değil mi? Taraftarlığı değil mi? Sen ona karşı çıkan devlet tekelini aldı şöyle böyle diyen ahmaklar. Sen Zübeyir abiden daha mı nurcusun? Daha mı akıllısın? Seninki suistimal, istismar, para kazanma kaynağın kesildi de ondan.
İftira kampanyası düzenliyorsun. Devlet niye tek eline alsın? Üstadın vasiyeti yerine geliyor. İftihar et. Ama menfaatine dokunuyor. Ekmeğin kesiliyor orada. Sermayen gidiyor. Onun için feryat ediyorsun sen. Kaynağın gidiyor.